Bilgilendiren Eğitmen kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nin yeni kayıt işleminin nasıl yapıldığına, hangi belgelerin istenildiğine, başvuruda dikkat etmemiz gereken neler var onlara göz atacağız. Şöyle aşağı doğru inelim. Burada elektronik kayıt işlemleriyle ilgili bir bilgi verilmiş. Elektronik kayıtlar 22-24 Ağustos tarihlerinde E-Devlet üzerinden yapılacak. E-Devlet şifresini de postaneden alabilirsiniz arkadaşlar. Kayıt işlemini elektronik ortamda yapan öğrenciler 14 Eylül 2022 tarihinden itibaren akademik takvimde belirtilen tarihler arasında ders kayıtlarını yapabilirler. Yine kayıt yaptıktan sonra barkodlu çıktıyı alabilirsiniz arkadaşlar. Üniversiteye herhangi bir belge götürmenize gerek yok, istenmemektedir demiş. E-kayıt yaptırdıktan sonra aday öğrenci sayfasında yer alan ve istenilen belgeler varsa bu belgeleri getirmeniz gerekiyor. Bunu öğrenci bilgi formunu doldurduğunuz zaman aday öğrenci sayfasında istenen bir belge olup olmadığını kontrol ederek teyit edebilirsiniz. Kimler e-kayıt yapamaz? Lise mezuniyet bilgisi alınamayan adaylar elektronik kayıt yapamayacaktır. Aynı anda örgün 2 ön lisans veya lisans programı varsa kayıt yapılmıyor. Yine özel yetenekle ilgili bölümler elektronik kayıt alamıyormuş. Burada bölümler var. Ben linki bırakacağım. Sizler detaylı bir şekilde açıp okuyabilirsiniz. Burada E-Devlet kayıt linki var zaten. Onu biliyoruz. E-kayıt yaptıramayan adaylar 22-26 Ağustos tarihlerinde kayıtlarını yüz yüze yapacakmış. Peki yüz yüze kayıt işlemleri nasıl olacak? 22-26 Ağustos tarihlerinde yerleşmiş oldukları fakülte dekanlığından yapılabiliyormuş. Yüz yüze kayıt için gerekli belgeler ne? Bizim için önemli olan kısım bu. YKS sonuç belgeniz, yine mezun olduğunuz okulun diploma aslı veya onaylı örneği, aday ek puandan yararlanarak yerleşmiş ancak alanı diplomasında veya mezuniyet belgesinde belirtilmemişse hangi okul ve mezun olduğu alanı gösterir resmi belge. Yüz yüze kayıt için yine nüfus cüzdanı fotokopisi. Şurada belirtilen fotoğraflar, bu büyük ihtimalle arkadaşlar bu fotoğraf biyometriktir. Burada belirtmemiş ama siz yine de biyometrik çektirin, lazım olacaktır. Askerlik durum beyanı, bunu E-Devlet'ten çıkarabiliyor musunuz? Evet, çıkartılabiliyor. Sağlık raporu isteyen yerler varsa özel olarak çıkartmanız lazım. Sağlık raporu ile ilgili bir detaylı açıklama vermiş. Bunu siz girip okuyabilirsiniz. Burada da geçici kayıt işlemleriyle ilgili bazı bilgiler var. Bunlar bizim için şu an hani önemli değil. Biz asıl kayıt işlemlerine bakıyoruz. Burada da önemli notlar demiş. Belgeler eksikse kayıt yapılmıyor.
Yine belgelerin onaysız sureti veya fotokopisi kabul edilmez. Siz giderken onaylı sureti götürseniz dahi aslını da mutlaka yanınızda bulundurun arkadaşlar. Belirtilen tarihlerde kayıt yaptıramazsanız da herhangi bir hak iddia edemezsiniz. Burada da yine gerçeğe aykırı beyanda bulunanlarla ilgili bir bilgi verilmiş. Bunları girip okuyabilirsiniz. En altta da ders kayıt işlemleri var. Ders kayıt işlemleri ilerleyen zamanlarda olan bir konu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nin kayıt işlemleri bu şekilde yapılıyor. Sizler de üniversitenin sayfasından girip belirtilen tarihte kaydınızı yapabilirsiniz. Yine kayıtla ilgili sorularınız olursa yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Yine diğer üniversitelerimizle ilgili de kayıt işlemlerinin nasıl yapılacağına dair videolar kanalımıza yüklenecek. Sizler de kanalı takip edip bildirimleri açarak anında haberdar olabilirsiniz. Başka bir videomuzda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.